Amasyalıyım. Üç tane çocuğum var. Üç çocuğumu da bu iş içinde büyüttüm. Evlendirdim. Ee, üçü de yani yanımdaydılar. Hem işimi yaptım hem çocuklarımı büyüttüm. Hala da işimdeyim. Çalışıyorum. İşime geliyorum. İşimden gelince elimi ayağımı yıkarım. Ee, elimi dezenfekte ederim. Ee, maskemi takarım. Önce bir dürbünümle sağa sola bakarım. Geldim miydi? Önce bir etrafımızı bir kolaçan ediyoruz. Bir şey var mı yok mu? Sonra çayımı koyuyorum. Kahvaltımı burada yapıyorum. Erken geldiğimiz için. Öğlen yemeğim burada. Ee, mesaim bitene kadar buradayız. Ee, her tarafı gözetlemek için bazen oluyor dürbünlerimizle, bazen oluyor çıplak gözüne, bazen kameralarla. Yani gözetliyoruz her tarafı. Duman gördüğümüz zaman hemen e, arazözümüz var burada, onu çıkarıyoruz. E, merkeze bilgi veriyoruz, şefime bilgi veriyoruz. E, onlar hemen müdahale etmeye çalışıyorlar, ediyorlar da zaten. Biz de devamlı gözetim altındayız, muhabere yapıyoruz hep. Ormanlar bizim için çok büyük bir nimet. Nefes almamızda, nefes vermemizde, temiz hava. Onun için yani dışarı çıkarken de girerken de yani dikkat etsinler. Ormanlarımızı yakmasınlar.